Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Bu yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz başımı yerlere eğme. Bu yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz başımı yerlere eğme. Ben yoruldum hayat, vurma yüzüme. Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden gönlümden giden gidene, şu yalnız başımı yerlere eğme. O yüzden gönlümden giden gidene, şu yalnız başımı yerlere eğme.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma benim.